Bugün son kez baktım fotoğraflarına. Sonra sildim bütün izlerini. Sen bilmezsin ardından yaktığım ağıtları, canımı yakışlarını, uğruna ölüp ölüp dirildiğimi. Her geçen gün biraz daha yalnızlaştığımı, biraz daha yaşlandığımı. Bazı acıların tarifi yok. Aşk yarım kaldı, sevgiler harabe. Duygularım infaz edildi. Gittiğin o gün hıçkıra hıçkıra ağladım. Kimsesiz kaldım. Nasıl bir his biliyor musun? Ben biliyorum. Sen hiç bilme olur mu? O gün ölmek istedim. Kaç kıyamet koptu yüreğimde, kaç depremle yıkıldı içim. Hiç, hiç yanmadı mı için? Yanmadı biliyorum. Bana ait ne varsa kaybettim artık. Seni, beni, benliğimi. Yarım yamalak yaşıyorum hayatı. Bir kere de kursağımda kalmasın şu mutluluk denen şey. Dediğim gibi, tarifi yok bazı acıların. Acı, sadece acı. Kocaman bir acı. Eyvallah.